Gelemiyor iki.
Kanka yayın açtım.
Ee, ne yap ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz?
Kapışın abi.
Öykü niye,
Sultanım yeni açtı, odaya gidiyoruz.
Öykü niye gelemiyor abi?
Geldim mi peki ben odaya şu anda?
Dur bekle.
Yo, bir daha davet ettim abi.
Geldim geldim.
Geldin herhalde. Aynen. Gel.
Cat.
Filip Novak, Hakan Mert Yandaş.
Cem.
Hakan Mert Yandaş kimde oynuyordu?
Sivas'ta.
Yandaş. Sivas'ta mı ki?
Sivas.
Kimde oynuyordu?
Aha. Sivas'ta.
Yandaş. Sivas'ta mı ki?
Sivas. Aha.
Oğlan da iyidir o zaman ya.
Sivas'ta. Sivas. Aha.
Cem sen de gel abi.
Oğlan da iyi.
Geldim geldim.
Tamam. Başlatıyorum.
İşte abi.
Sivas'ta oynuyor kanka adam.
I Q. I Q'nun götü de çok güzelmiş ha.
İyi ya, iyi.
Hani bakayım.
Bu oyuncular güzel. Sevdiğim oyuncular geldi en azından.
Ne güzel oyuncu ama ya.
Bunlar güzel oyuncular kanka.
Evet.
Filip Novak'ı da aldığına sevindim yani, beğeniyordum.
Bakın I Q'nun götünü ne abi?
Niye durdurdun oğlum?
Üf, tamam gördüm.
Alo, durdurdun.
Durdurdun mu niye?
Başlamıyor.
Nereye kanka, onu sana sormak lazım.
I Q'nun göte bakıyordum.
<laughs> Ayıp lan ayıp. Gençler yayınımız açık şu anda. İzleyen varsa izleyebilir.
Ne yayın o?
Ne yayın?
Twitch yayınımız. Twitch kardeşim.
Ya hiç sevmiyorum burayı ya. Üf.
Ne mızmızsın ya.
İnek resmi var. Ben seviyorum. Ben Hindistanlıyım. Merhaba arkadaşlar. Sabah akşam patates.
Çok mızmız ya.
İnternet biliyorum
O Cem izleme kendi yayını kanka.
Bu ne oğlum? Kendi sesimi duyuyorum ya.
Kanka kapattım kapattım. Sesini kıstım.
ben. I Q. I Q kim seçti beyler?
Ben peki.
Ben.
Ya bir deneyeyim dedim ya. Aa, bokunu çıkarttı zaman ayıptır.
Tamam, başka bir şey seçtim.
Ya Öykü ya.
Aa, bu niye böyle oldu lan?
Twitch'i de Cem çekecek.
Oğlum benim oynadığım karakterleri de almışsınız.
Dur kanka.
Ne yapayım?
Çünkü bütün karakterler var sende şımarıklık.
Bir dakika ben ne ben ne aldım lan?
Yok. Fuse.
Sen Twitch almışsın işte.
Fuse'umu aldım. Twitch alamadım.
Cem boş ver, büyük dükkanda kalsın abi.
Cem gitti bana Twitch oynuyorum abi, Twitch oynuyorum dedi, gitti Fuse aldı.
Kanka seçemedim. Oyun altı almıştım be.
Ben Twitch aldım. Ben Twitch
Amma
Kanka altı.
Ben
yalan.
Oğlum bir alamadım.
Bu arada amma yalan.
Kardeşim yayın açtım ona bakıyorum şu anda.
Allah'tan karaktersizim de.
Karakter Reyle değil miydi?
Biohazard container.
Bura ne oğlum böyle?
Ben üst kata bakıyorum. Beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar.
Aha burada adam. Şu aha burada iki kişi daha.
Bak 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 bak.
Üç kişi daha.
Üç kişi.
Üf ben bayağı şaşırdım lan.
Üç kişi. Geldim geldim geldim.
Ben bayağı
Oğlum burada
Selamun aleyküm.
şaşırdım.
merdiven var.
Geldim geldim geldim. Selam.
Bu drone merdivenden çıkabiliyor mu?
Ha, en sevmediğim şey var. Önüne zırh çeken var ya, mal gibi ondan sonra bekleyin. Ondan var.
Bombe buldum.
Kırdılar benim drone'u. Kim bu?
Şeyin altındaki
Abi Cem oyunu satmış, haberiniz olsun.
Nasıl yani?
Drone'unu hiç uçurmuyor abi.
Ne?
Ten seconds.
Tam bir yere
Sanki apartman yöneticisi oldu.
Yok niye
sakla. Drone'unu sakla bir yere.
Five seconds.
Selamünaleyküm, göremez lan bunlar beni. Aa gör.
Görür.
Aha, abi işte.
Biohazard container location.
Hadi abi, Allah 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 Allah.
Ya hak.
Bu arada bunlar bize çok yakın ha.
Sana bir nefes kadar yakın.
Dışarıda düşman tespit edildi.
Dışarıda düşman tespit edildi diyor.
Ha, şurada. İleride ileride.
Sikin oyunu.
Şöyle söyleyeyim, mışık mışık yani elektrik fazla geliyor.
Hangi elektrik ya?
Yanımda gel kanka.
Lan lan manyak. <laughs>
Gel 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 gel.
Anaç.
Üst kattalar değil mi bunlar? Aha burada burada burada.
Bilmiyorum.
Altta
Buradalar lan ne?
Aşağı kattalar mı?
Cem dikkat et.
Burada oğlum, burada biri.
Tamam al onu.
Ya oğlum.
Cem çok Ben giriyorum içeri. Ha, atlayamıyorum.
Al.
Beyler ben çatıdayım ama niye çatıya çıktım hiçbir fikrim yok.
Nereye kaç?
<laughs> Bak gel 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 gel.
Kan niye?
Ya siktir git. Gerizekalı. Ya şunu F beş.
Gel buraya gel buraya gel.
Lan
Öldürdü.
Beyinsiz amına koyayım. Amacın ne senin? Yine salak salak oynuyor.
Bana da bir tane biri vurdu ama. Abi kendi şeyimi... Ben kendi şeyimi kırdım ya.
nerede adamlar ya?
Ben bu kızı hiç sevmiyorum ya.
Aha birileri sikişiyor.
Ben yap.
Ya abi.
Ananı avradım canım.
Alttan öldüm.
Nerede oğlum adam?
Bilmiyorum kanka neredeler.
Fark mı edildim? Kameranı sikeyim. Cem nereden öldün lan?
Kanka arkamdan öldüm. Bilmiyorum ki nereden öldüm.
Öykü nerede adam? Fark mı edildim?
O öykü eksi elli de şerefsiz.
Beni de... Oha.
Ananı avrat üf canım üç.
Ben yapmadım.
Sen mi yaptın?
Beni zaten biri vurdu ama kim vurdu bilmiyorum.
Sen mi yaptın Öykü? Ben mi öyle anladım?
Hayır.
Ha.
Özel hareket.
Keşke beni de vursalar be Cem. Direkt öldürdüler. Mezara gönderdiler.
Lan sorma ya.
Aha aha burada. İşaretledim. Odanın içinde kanka. Çekil benim canım üç çekil.
Sağda mı solda mı ya?
Ya siktir. İncirladım bunu. Bandit var içeride.
Harekat.
Aa.
İsmail nerede lan? Benim canım üç çekil.
Kanka benim şurada.
Şurada mı? Çık piç çık çık. Park edilmişim. Park edilmiş.
Caveira geliyor.
Kaveranın amına.
Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin oğlum. Buna kodumun şerefsiz arkamdan gelip beni vurdu.
Öldü.
Alçak şerefsiz. Puh.
Kanka yanlışlıkla oldu. Refleks yaptım.
<laughs>
Refleks
Refleksin var lan senin.
Nasıl refleksin lan?
Ya.
Yalan söylüyor kanka, bilerek vurmuş.
Lan yalancı tadı. Ben de vurdu oğlum. Ben de yalan, ben, ben de bilerek.
çekemiyor lan beni.
Kanka ben de bilerek vurdu o ya. Yalan söylüyor.
Çekemiyor beni amına kodum şerefsiz. Puh.
<laughs> Tuh, lanet olsun sana.
Kafasına balgam attı.
Ne atayım T V çaldım ya bu sefer. Faması aldım abi.
Oh, geliyor özel harekat. Oğlum ağzıma doladınız, doladınız şarkıyı, şey marşı, şarkı neyse artık. Abi şey söyle de gelsin ya, kele söyleyin gelsin. Yayın izlesin, Discord'a gelsin, şeye gelsin, Twitch'e gelsin. Konuş konuşamadım ya. Ah bir konuşabilsem neler anlatacağım, neler de işte.
Yok.
Evet sesin gelmiyor bir tık.
Haydi İsmail yarışıyoruz mu abi?
Abi gel abi. Ter... Amanın dışarı çıktı kanka.
Abi dışarı. <laughs>
<laughs> Yanlış yere geldik kanka,
Ya.
Al öyküyle ben bu amına koyayım.
ne oluyor?
Sattılar birbirine. Nereye geldim lan?
Abi selamünaleyküm abi.
Aleyküm. Ah.
Hedef bulunmuş, hedef bulunmuş. Gel İsmail, İsmail gel.
Kanka kal kalkanlı lan kalkanlı.
Burada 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 ben oğlum yerde.
Üst kata çıkıyor, seni kovalıyor kimse yukarıdaki.
En önemli hedef hedefsizlik.
Ha burada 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 iki kişi
Bak.
Aa.
iki kişi işaretledim.
Yukarı çıktı ya. Orada var, orada var.
Hı.
Kalkan kalkan
Ben
Vurdu beni.
takmak be biraderim.
kanka ben birini
O da
Kanka biz oraya çıkamıyoruz mu ya?
yok çıkamam.
Çıkamıyoruz ya. <laughs> Ne yazık.
Kanka ben birini ben birisine vurdum.
Neyse yerini ben biliyorum oranın. Gel gel.
Vurdum ben birisine.
Neredesin ki sen? Gel gel gel.
Gel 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 gel. gel. Ebelerini belleyeceğiz onu. Gel gel.
Kolum kaşındı lan.
Geliyorum. Neredesin lan? Kim lan bu?
Kanka yukarıdalar ha, buradalar.
Hepimiz gelelim.
Ben senin arkandan gelirim tabii.
Çekil abi.
F B I open the door.
Zaten ancak bilmiyorum. Şuradan yukarı çıkıyorduk burada. İşte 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 işte. Gel piç buraya.
Oğlum burada ya lan.
Kanka oraya bombam gider mi?
Ben nereye geldim ya?
Atayım bir.
Allah!
Dur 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 dur.
Tam attım.
At aşağıya at aşağıya at aşağıya adam aşağıda.
Dur dur İsmail.
Adam yerde yerde şurada.
Aşağıda mı?
Biri indi aşağıya. Ana gel.
on, on diyor. Artı on verdi. Orada da adam var demek ki.
Kanka işte, işte birinciden
Evet var dedim ya. Yukarıda da var aşağıda da.
Şurada da var.
Ses yok ses yok.
öldü.
ben, ben yukarıdan iki kişi öldüm, iki kişi yukarıda ya.
Bu bizi oyalıyor. Aha.
Çok iyi, yukarıdaki kaldı.
Yukarıdaki
Yukarıdaki kaldı.
Hani alırsınız.
fark ettim. Şu kamerayı bir kırın ya.
Ya diğer tarafımızda da var oğlum.
Şunun altında.
Burnum kaşınıyor. Bir dakika.
Buraya nasıl çıkacağız amına koyayım ya?
Oradalar oradalar. İsmail. Kanka iki kişi orada. Dışarı çık.
Başka çıkış yok mu bunun?
Dışarıda çıkabilirsin kanka. Ama ölürsün ya. Ben öldürdüler.
Kanka şey nerede? Kontrol altı. Ne oldu lan? Ne attınız amına koyayım flash?
Ne yapıyorsun Öykü?
Ben attım. Flash attım.
Nerede adam? Nerede adam? Sağ.
Kanka şu tarafta. Ölme.
Aa ölmedi lan. Aha bomba geldi. Çekil çekil.
Ya kanka ben öldüm ya.
Allah razı olsun kardeşim.
Ha bomba geldi.
Burada mı adam?
Evet biri daha var kanka burada.
Kanka orada iki kişi var ya.
Smoke'un içine girmeyin Smoke.
Biri öldü. Aha orada.
Oha.
Birini öldürdüm de biri yaşıyor orada.
Kanka orada bir kişi daha var. O oradaydı ya büyük ihtimal.
Bomba yukarıda mı acaba ya?
Kanka sen bombanın yanına git.
Bombayı kur.
Karar veremedim.
Amına.
Oğlum bu kamerayı kim koydu buraya?
Baba ne adamı mı sikeceksin? Ne yapacaksın?
Smoke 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 var. Dikkat et, bizim öldüğümüz yerde adam.
Ya sikerim adamı da bomba nerede lan?
Aşağı katta bomba.
Yakınlık sensörü işaretliyorsun.
Bak buradan ben gör. Bomba solda kanka.
Kanka dışarı çıkamaz onlar.
Bir tane bir kişi var oğlum dışarıda. Ben ama.
Oradan girme, oradan girme. Adam solunda solunda.
Yanlış yaptım.
Adam orada.
Yine aynı yere gel.
Aynı yere geldim biliyor musun?
Ulan şansına ya.
<laughs> Aynı yere geldim.
Şansıma mı?
<laughs> Tabii.
Aynı yere geldim.
Adamın nerede olduğunu yemin edebilirim.
Ne?
Adamı görmedi bu arada net.
Görmeden sen.
Görmedim mi? Oğlum gerizekalı mısın? Kafası görünüyor işte.
Ya bırak git ya.
Ben, ben gör.
Lan ne ağladınız be?
Ya İsmail amma yalan.
Ne ağladınız be? Yarrak gibi oynuyorsunuz diye bizi de kendiniz sanıyorsunuz ama.
Adamı gör.
Abi.
Adamı gör.
Arkadaşlar beşe sıfır gidiyorum, haberiniz olsun. Az oynayın da kıçınızı kaldırmayın.
Aa, abi bırak bırak.
Çünkü seni öldüren bir takım arkadaşın yok.
Taşımak zorunda değilim. Doğru söylüyor bu arada çocuk.
Doğru söylüyor kanka yani. Öykü bana da vurmuştu çünkü zamanında.
Doğru söylüyor bu arada.
Öykü çünkü zamanında bana
Ya sana sanki ne oldu?
Gerçi ben de İsmail'e bulmuşum.
Sana kıçından vurdum. Bu adamı öldürdüm. H S attım adama.
adi adi köpek.
Şerefsiz push.
Adisin oğlum sen, adi adi.
Cem yayında izleniliyor değil mi bunlar? Şerefsiz.
Kanka izle. De, de kanka de istediğin.
Hocanın üstüne mi sikmedi mi?
Gençler gördünüz Muhsin tam şerefsiz. Yanındaki de aynı şekilde.
O kim?
Bak.
Yanındaki. He. Aa, pinklere bak. Ananı sikim, mouse gitti.
Benim mouse, benim mouse bozuldu.
Ya yalan söylüyor ya. Mouse gitmişti.
Mouse yere düştü amına koyayım.
Ne bileceğiz düştüğünü?
Benimki bozulmadı.
La benimkinin tuşu kır.
Abi fotoğraf at.
Hayır fotoğraf at abi aynen. Gel size şey vereyim ya. Gel abi gel abi gel abi. beş milyon beş milyon. Rihanna buradan alıyor. Rihanna buradan alıyor bak. Rihanna benden alıyor. Siz de benden alın. Gelin abi.
Ya burayı kim kapattı bu arada?
Abi bak Rihanna benden alıyor. Abi silah ne güzel lan.
Benim bu tuzaklar ne işe yarıyor ben anlamadım ya.
Oha Ramazan çabuk gel yanıma.
Ne oldu lan, ne oldu?
Ne koydun lan? Ha Rihanna re...
Neredesin? Neredesin?
Çabuk gel yanıma Ramazan çabuk.
Çekil. Şunu kır. Şunu kır çabuk.
Ramazan.
Açın şurayı.
Kanka ben de oraya bomba yerleştireyim dur.
Geldim.
Gel gel.
Ama işlik varmış.
Bak verdim mi? Dedim ya oğlum işte. Rihanna buradan alıyor diye. Ne yapıyorsunuz oğlum? Nereye koyuyorsun?
Ha, geldim kardeş, neredesin? Neredesin lan sen?
Kanka benim bir tık yanıma gelsenize.
Abi.
Ne oldu?
Zıpla zıpla. Zıpla. Furkan.
Abi güçlendirseydin duvarları.
Nasıl kardeşim güzel mi?
Pusuyorlar ya.
Abi bizim kurduğumuz bomba nerede ama?
Aa biri bomba koymuş buraya. Kim koydu lan?
Ben koydum ben. Bir yere neredeyse ben koydum oraya.
Geliyorlar. Sanırım bir tık.
Nereden gelecekler acaba?
Kanka.
Ben de bilmiyorum.
Abi kameralar.
Aha. Pencereye kırmış, pencereye kırmış, pencereye kırmış.
Tamam salak öldü abi, geri gel boş ver.
Aha aha gördüm birini, işaretledim gençler.
<laughs>
Aa burada da var, burada da var, dikkat et.
İşaretledim. Ananı geliyor. Biri geliyor. Biri geliyor.
Abi ben yerim iyi ya.
Gençler kameralardan bakıyorum ben. Hemen. Hemen.
Furkan o da Furkan ölürsün bak, dikkat et Furkan.
Aha biri tırmanıyor, biri tırmanıyor. İşaretliyorum nereden tırmandığını. Gördünüz.
Ha nereden öldün kanka?
Furkan oğlum.
Şuradan mı öldün?
Buradan buradan.
Biri üstümde benim.
Furkan.
Kanka diyorum ya buradan kurdu buradan.
Kamerayı kurdu adam. Merdivenlerden geliyor. O kadın vardı ya, kadını gördüğünüz yer. Hemen oradaki şeyden geliyor.
Kadın. Hangi kadındı?
Burada. Burada. Bekle. Bir tanesi burada.
Kim koşuyor? Hemen bak kanka cam.
Ananı avradını nereden vurdu?
Öldüm ben ya.
Hiç mermi.
Yavrum cam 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 cam.
İçeride adam, içeride, içeride.
İçeri nerede oğlum?
Dur dur, İsmail nerede? Hemen bir İsmail'i izleyeyim. Kim bu?
Şurada mı?
Beyaz kafalı. Benim öldüğüm yer nere kanka?
Bırak kanka.
Aha ora, orada pencerenin dibine yatıyor.
Tamam. Attı işte şey, can bomba attı.
Ben niye göremiyorum kadını?
Ben de kimse göremiyor ki.
Ha yerde yatıyor. Orada masa gibi bir şey var. Onun arkasında yatıyor.
Tamam tamam o zaman. iki ikiyiz değil mi? Evet.
Hı. Ben şuraya bakıyorum Can.
Tamam. Ben, ben de buraya bakıyorum.
Arkamdan gelirse ölürüm.
Sen arkamda gelemez ki.
Bomba geldi.
Abi, bak benim yerim iyi kanka. Çok güzel benim yerim.
Benim yerim de çok güzel. Arkam gelmedi. Şöyle sıkıntı yok.
Benim de arkam görüntüsü çok güzel.
Oğlum geber lan. Merhabalar.
Bu, bunu bir dakika ya.
Kanka diğeri de sağ taraftaydı. Senin karşındaydı büyük ihtimalle. Senin baktığın yerden gelecek.
Kanka gözükmüyor ki hiç.
Benim bomba var.
Furkan.
Gelme ihtimali var.
Furkan kanka yayındayız ya. Bir dakika.
Bomba atmadım.
Kanka bomba attım da yok aşağı. Şu bir tarayayım da belki çıkar. Yok.
Kanka başka bomba yok değil mi alabileceğim? Ben nereye koruduğumuzu bilmiyorum şu anda da o yüzden.
Ah. Kanka tamam ben burası ben biliyorum ama.
Bir tane bomba var.
Tamam. Bir de şu önümdeki mi?
Bak gördü gördü gördü.
Adam gelmiyor. Bütün sevilecek de.
Neyi sevecek?
Yani ne, hey, neyi, neyi, sev, neyi sevecek zaten oğlum?
Sonra zaten ölür.
Yok ya.
Geliyor.
Neyle?
Nereden geliyor?
Senin orada.
Benim mi? Yok abi.
Bir ayak sesi.
O bizden geliyor ya.
Kanka sıkıldım ya.
Furkan, İsmail, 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 İsmail.
Ha orada masanın arkasına baksana, o öldü mü?
Aa!
Buradaymış kanka. Masanın yanında oturuyor mal.
Bak gördün mü?
Oğlum ölü adam var o sandım.
Kaybedildi mi? Sen niye geldin oğlum arkamdan? Ben öyle...
Adam şey almaya başladı.
Kanka
Kontrol altına aldı.
Bıçak yedi zaten Cem.
ben kanka ölü vardı ya tam vardı ya o sandım biliyor musun?
Ha, adam var ya üç gündür orada yatıyor o ibne ya.
<laughs> Furkatullah evet kardeşim ya.
Hepimiz oradan aldı o adam.
Nasıl kontrol altına aldı?
<laughs> Aleykümselam kardeşim benim.
Adamın önünde de yok ki bir şey. Niye kontrol altına aldı?
Yeni gördüm pardon.
Kanka ya, bomba yakınındaydı ya.
Selamünaleyküm.
<laughs> Furkatulah'ı yanımıza alıyoruz. <laughs>
Abi moderatör abi.
Valorant yayında. Valorant yayında yazıyor lan sende.
Kanka o şey ya, onu düzeltmem lazım da.
Ama Ramazan benim mesajları göremiyor değil mi? Geçti mesaj.
Gör, görüyorum şu an.
Görüyor kanka. <laughs> Peki sizi, sesi geliyor, ona <laughs> Ya Furkan ya. Aa, o güzelmiş.
Oğlan ayrıldı oyundan.
<laughs> Furkan o güzelmiş lan.
Lan
Aleykümselam. Besli ne lan? Besli Basur. O kimmiş lan?
Cem biziz lan o.
Lan ne bileyim kim olduğunu ya.
İçeride drone var. İçerideki drone'u vur.
Ay. Ağzına sıçtım durum.
kapıyı örteyim mi?
Evet.
Sen de
Bu ne abi, yerleştiriyorsun buraya bunları.
Bunlar siyah tetikler.
Nasıl geçiyor?
Dronlar geldiğinde geçemiyor.
Kanka Valorant mı gösteriyor oyun şey yayında?
Hmm.
Ramazan?
Lan niye kapanmıyor lan? Ha.
Kanka Valorant mı gösteriyor? Demişti. Yayında. Anan.
Ya kanka bir de oraya bombamız yok mu peki?
Abi. Abi ben bu karakter elimdeki...
Ne oldu lan?
Aa silahım var lan benim. Ha.
Burayı da kapatsak mı acaba ya?
Şunu, şunu, bir, şunu bir ayarlayayım da geliyorum abi.
Nerede lan benim?
İsmail gel abi. Gel abi biz gizli gizli oynayacağız gel. İşlerine sızacağız ondan.
Hadi anla, amalarına koyalım gel.
İçeride beklemeyelim abi. Ben sıkılıyorum içeride bekleyeyim.
Sonra önce ağlıyorum oğlum.
Ya.
Ne diyorsun ya? Bunu herkes biliyor. Furkan yapma şimdi yavaş.
Kanka sen oraya bak, ben de arkamıza bir yere bakayım.
Oo.
Abi.
Aa üst duvar tamamıyla smoke'lanıyor.
Cem işlik Cem.
Ha, ah.
Gel buraya.
Lan nasıl korktum lan?
Kanka bizimkiler ölüyor. Gel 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 gel.
Gel.
Gelmişler.
Evet.
Gelmişler.
Neredeler?
Canım.
Allah.
Ramazan can atsana bana.
Burada canımın içi bir gelebilirsen atacağım bekle.
Ha yukarıda da. Bana sen, bana can ver, can ver, can ver, can ver, can ver.
Dur açıyorum.
Bana da ver.
Lan bekle emin olmuyor. Bekle bekle kıpırdamayacağım. Neredeyiz Furkan? Hemen indireyim.
Bilmiyorum ki, görmedim, patladım.
Kanka yukarıda, yukarıdalar.
Abi ben şuradan şey almam lazım. Bir zırh almam lazım.
İsmail.
Beni bir koruyun.
Kanka korudum seni.
Tamam, bayağı iyi
Sorduk lan.
Ananı avradım.
korudum vardı. Önümden giderek bayağı iyi.
Biliyorum lan öldüğünü biliyorum. Ondan öyle öldüm.
Oha.
Ya zırh almayacaktı kanka orada. Bu arada tek vuruşta öldüm ben. Niye öyle öldüm? Kafam mı vurdu?
Ben işte yani sen yanımdasın diye ben zırh almaya gitmiştim.
Ne oldu ama? Ben yanında değil kanka, yukarıdaki adamı öldürdüm ben.
Bir dakika abi, bir dakika abi.
He işte yanında.
Şarjörüm bitti, şarjörü değiştiriyordum.
Neyse bak. Tamam.
Hem yer değiştirmen lazım.
Bir dakika çok kötü edeyim ya.
Kameralar açık mı bakalım bak.
Bak burası patlak komple.
Bir tanesi var.
Üç tane dört tane kamera var.
bir vs bir mi kaldı?
Öyle mi?
Hmm.
Beşe bas.
Neyle geçiyoruz kameralar? Tam bir kere geliyor, bir kere geliyor bana.
Beşe basıyorum kanka. Kanka değiştiriyor.
Adama nerede olduğunu göstermesen mi acaba?
Neyle değiştiriyorsun? Ha birle, birle üçle değiştiriyormuşum.
E ile bir ve üç.
Oğlum.
Hmm.
Kanka Q ve
Bak bu.
bir vs E Q, E Q.
E ile değiştir.
Ben, ben ha, Q ile de değiştiriliyor evet.
Birdekine geç Q ve E.
birle üçle de değiştiriliyor.
Bir dakika lan, bir dakika lan.
üç bizim yerleştirdiğimiz kamera.
Oğlum.
Ha.
Bir saniye bir durun. Bir, bir durun. Sağındaki duvar, sağındaki duvar, sağındaki duvar. Yakıyor orayı. Senin nerede olduğunu görebiliyor. Ta gördün mü?
Çıkma.
Çok güzel.
Yeah! Abi aldık.
Abi dinlemiyor. Asla beni dinlemiyor ya. Söylemeye çalışıyorum hala yatıyor. Onun önüne geçiyor.
Cem de
<laughs>
Bu arada kanka E ve Q'dan kamera <laughs>
sağını solunu bilmiyor bu arada.
Bak bu işte de değiştirdi.
Galibiyet aldık ya. Hayır gördüm orayı da duydum da hani belki şey yapmaz diye şey yaptım ya, öykü yanmaz diye.
Abi canım tabii böyle oldu.
<laughs> Baba oyun al.
Benim adam ne kadar taşakta duruyor lan.
<laughs> Ay oyun aldık mı aldık.
Cem'le bizimki be çok benziyor lan karakterler.
Ya sen karaktersizsin ama.
Senin kadar olamam. Abi
Hayda.
On oldun mu?
oldum.
İyi ne güzel. Bana ne bunlar?
Ne oldu abi?
Bunlar kanka şunu iptal et bir
On oldum abi.
Ee,
başlatma bir. Bana istek iste.
E sırada İsmail var zaten.
Kanka istek atsana bana bir.
evet.
Ne istiyor lan? Çıktın mı?
Ha. Şu kanka istek at.
Niye?
Kanka şey bir yapayım ya. Şu kanka şeyi bir durdurayım da bir.